Merhaba arkadaşlar, bu videoda sizlerle yine günlük bir Ripple incelemesi yapacağız. Introda gördüğünüz gibi belirttiğim şeyler tamamıyla benim şahsi fikirlerimdir. Herhangi birisi asla yatırım tavsiyesi içermez. Toplam sizlere 3 farklı haberden bahsedeceğim. Bunun ikisini göstereceğim, birini göstermeyeceğim. Çünkü bir tanesi yabancı kaynakları takip ettiğim ben için yaklaşık 20 gün kadar önce kanalda bir Ripple videosunda bundan bahsetmiştim. Kaynağı da sizlere göstermiştim. Ama şu an tekrar gerek olduğunu düşünmedim. Bu kaynakları inceleyebilirsiniz. Gerek duyan ona da bakabilir. Arkadaşlar, içeriği ilk kez gören, benim kanalımı ilk kez gören insanlar için şunu söyleyebilirim. Bütün videolar insanların kanaldaki içeriklerin altına bıraktıkları yorumlar vesilesiyle oluşmaktadır. Sadece nadiren böyle kendi önerimi sergiliyorum. Kendi önerilerimde de güzel kazanç elde ediyoruz. Eğer ki kanalı ilk kez gören birisiyseniz şu Doblo'dan indirip Jaguar'a bindirecek token önerisini kesinlikle izleyebilirsiniz. Gördüğünüz gibi birim önerisi Clever. Burada da belirttiğim gibi şu 3 video Clever anlatıyor. Canlı yayında Clever'dan bahsediyoruz. Bir saat sonra kanala yükleyeceğim videonun da, yani canlı yayınında ana teması yine Clever olacak. Aldığımızdan beri yaklaşık %40 %50 civarı bir kar bıraktı bir gün içerisinde ve çok daha inanılmaz noktalara erişeceğine ben canı gönülden inanıyorum diyerek daha fazla uzatmadan Ripple'a geçiyorum. İki tane haberi hızlı bir şekilde anlatıp daha sonra grafik üzerinde belli başlı bir iki cümle kurarak videoyu sonlandırmayı düşünüyorum arkadaşlar. Şimdi bunlardan birincisi Kraken borsasının CEO'su tarafından yapılan bir açıklama. Bu açıklamada Kraken CEO'su, yani tek tek okuyarak geçmeyeceğim. Kendiniz inceleyebilirsiniz. Kabataslak şunu söylüyor. Ripple alım satımına yapılan bu darbe, SEC tarafından vurulan bu darbe borsalara zarar vermesinin yanı sıra yatırımcılara da ciddi oranda zarar veriyor ve ana temaya baktığınız zaman bu sadece Ripple'a ya da sadece borsalara değil, bütün kripto para camiasına zarar veren bir uygulama diyerek SEC'in bu tip fevri davranışları artık kesmesi gerektiğini iddia etmiş Kraken'in CEO'su. Bunu Twitter'ında bir tweet atarak belirtmiş tabii ki.
Yani o bir destek haberiydi. Bu ise bir kullanılabilirlik haberi desem yeridir. Japonya'da belirli bir süredir Ripple ile ödeme yapan finans şirketi açıkladığına göre, yani belirli bir süredir Ripple'ı kullanıyorlarmış. Ripple gerçekten çok ucuza, çok hızlı bir şekilde para transferini şirketler arasında gerçekleştiriyor. Bu sebeple Ripple'ın çok daha geleceği olduğunu düşündüğünü ve Ripple'a yatırım yapılabileceğini iddia ediyor bir nevi. Şimdi grafiğine bakacak olursak Ripple'ın grafiğine nerelerde bakmışız, nerelere gelmiş, ne aleme gitmiş. Evet, şunu kapatabilirsek. En son video attığımda arkadaşlar ayın 2'siymiş. Şu an ayın 8'indeyiz. Tabii ki geçen ayın 2'sinde koymuşum bir indikatörü. Gördüğünüz gibi esas önemli olan 0.61 direncinin üzerine iki kez denemiş. İkisinde de başarısız olmuş. Ripple genelde şeyleri zaten çok tutturamıyor. Genelde bir direnci iki kez zorlayan birim üçüncü seferde geçiyor. Ama Ripple bunu 0.78'de üçüncü kezde de başaramadığı için bu üçüncü denemesinde başarılı olacak diyemem. Bu arada üçüncü haberde şuydu Ripple ile ilgili, onu unuttum. SEC davasından sonra Ripple 15 farklı bankayla anlaşma imzalayacaktı. Anlaşmayı imzaladığı gün bir içerik oluşturmadım zaten geçmişte hazırladığım için ama böyle yeni iki farklı haber gelince onu da araya sıkıştırayım dedim. Yani bu anlaşma imzalama muhabbeti bugün içerisinde olmadı. Yaklaşık 2 ya da 3 kadar gün önce oldu, yanlış hatırlamıyorsam. Şimdi Ripple'ın günlük grafiğine baktığımızda, daha doğrusu şu an bir aylığına bakıyoruz. Kritik nokta olan 0.45'in üzerinde seyrettiğini söylemek mümkün. 0.45'in altı arkadaşlar tekrar ayı sezonuna girdiğimizi gösterir Ripple için. Ve ayıya girdiysek de tekrar 0.45'te tutunamayıp muhtemel bir şekilde 0.37'ye kadar kendisini salacaktır. Ancak pozitif yönden bakacak olursak tekrar yükselmeyi deniyor ve 0.50 doların üzerinde bir kapanış sergilediği halde önümüzdeki esas beklenti noktası 0.55 dolar olacak. 0.55 normal bir direnç noktası değildir arkadaşlar. Suni bir direnç noktasıdır.
Ben buralarda takılmadan tek seferde 0.60'lara kadar çıkacağına inanıyorum. Neden derseniz şu an zaten bir boğa sezonundayız ve artık altcoin rallisine de yaklaşıyoruz. Bu altcoin rallisi Ripple'ı yükseltir demiyorum, bakın dikkat edin. Altcoin rallisinde insanlar ya elindeki Ripple'da daha fazla beklemek istemeyecekler, satıp kurtulacaklar. Yani bir kısmı bunu yapacak ki şurada görebilirsiniz minicik bir çıkış sonucunda, şunu nereden yakalayabilirim? Gayet büyük bir satış dalgası gelmiş. Onun üzerine ciddi bir alım yok ama ciddi bir satış daha var. Şu an insanlar genel itibariyle büyük yatırımcılardan bahsetmiyorum öncelikle. Yani herhangi bir finans kurumu şu an Ripple'la anlaşmasını iptal etmiş değil. Yani bu 1-2 gün içerisinde geçenlerde biliyorsunuz bir iptal konusunu sizlere bahsetmiştim. Onun için yani Ripple şu sıralar belirli bir miktar kullanıcı yitireceği gibi belirli bir kitle sadık kullanıcıya da erişmiş durumunda. Uzun vadede söylediğim gibi Ripple'ın maksimum sene sonuna 3 ile 5 dolar arası, genel böyle 3-4 senenin sonucunda da 15-20 dolarlara kadar erişebileceğini düşündüğümü sizlere belirtmiştim. Çoğu insan alsattan ziyade Ripple alayım kenarda dursun, işte 5 dolar olduğunda satarım ya da 10 doları görmesini beklerim mantığıyla hareket ediyor olabilir arkadaşlar. Ripple'ın baskılandığı için fiyatının yükseleceğini söyleyen birçok insan var yorumlarımda. Hani videomu izliyorlar ve ben Ripple'da gelecek gördüğümü söyleyince bana kızıyorlar. Ripple Mayıs'a kadar tutulmaz. Mümkünse Ripple yatırımcısı olacaksanız Mayıs'tan sonra alın. Önce diğer coinlerden güzel bir verim alın. Sonra tekrar Ripple'a dönün dediğimde bana yine kızanlar oluyor. İşte 0.45'te 50'de almak varken Mayıs'a kadar 1 dolar olursa ben neden 1 dolardan alayım? Şimdi elde tutmak en mantıklısı diyor. Onun için arkadaşlar benim önerim asla yok. Hani ne buradan çıkın farklı bir birime yönelin diyorum. Ne de tutun 5 doları 10 doları bekleyin diyorum. Tamamıyla size kalmış bir durum. Asla bu video içerisinde bir yatırım tavsiyesi söz konusu değil. 3 haberden de sizlere haberdar ettim. İçeriği beğendiyseniz beğenip yorum atıp kanala abone olup zili etkinleştirirseniz ve şu Clever'ı gerçekten bir Clever videolarımı izlerseniz arkadaşlar çok mutlu olurum. Çünkü hani şu an 300'den fazla referansla gelen insan var bana. Hani referans kodumu kullanın demiyorum ama hani KLV'yi bir değerlendirin, siz de para kazanın istiyorum. Söyleyeceklerim bu kadar. Umarım faydalı bir içerik olmuştur. Hepinize bol şans ve bol kazanç diliyorum. Hoşça kalın.